İyi akşamlar. Şimdi sizlere sevgili izleyicilerim bir ip oyasının daha yapılışını göstermek istiyorum. İki seferde olan bir oya. Şimdi önce alt sırasını göstereceğim. Önce bir örümcekle başlıyoruz oyamıza. Sonra sekiz tane zincir çekiyorum. Hiç başka bir işlem yapmadan örümceğin tepesine batıyorum. Yine sekiz tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir örümcek çekiyorum tekrar. Karşıya batıyorum. Bir sefer daha aynı örümcek. Yine sekiz tane zincir çekip örümceğin tepesine batıyorum. Yine sekiz tane zincir. Yine aynı yere batıyorum. Bir örümcek yapıp karşıya geçiyorum. Bu oyamın birinci sırası hep böyle devam ediyor. Şimdi ikinci sırasına, son sırasına geliyorum. Şimdi o iki tane örümceğin tepesine yaptığımız sekizli zincirin arasına iki üstüne alıp böyle üç seferde çıkarttırıyorum. Yine beş zincirle orasını dolduruyorum. iki, üç, dört, beş. beş zincirle beş sefer dolduruyorum. Çok basit bir yemeni oyası. Çok da güzel görünür. Şimdi ufak bir örümcekle karşıya geçiyorum. Yine o sekiz tane zincirin bir köşesine batıyorum. Hiç zincir çekmeden iki üstüne alıp üç seferde çıkarttırıp orada çiçeklerimi doldurmak için bir yer hazırlıyorum. Yine beş zincir sık iğne ile batıyorum. iki, üç, dört, beş. beş seferde bu işlemi yapıyorum.
dört, beş zincirde yaptıktan sonra burasını sabitliyorum. Yine küçük bir örümcekle karşıya devam ediyorum. Anlaşılmayan bir şey olursa yine kanalıma yazarsanız sevinirim. Bu iki tane sekiz zincirin arasında zincir çekmiyorum. İki üstüne alıp yapıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. İyi akşamlar.